Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benim hesaptayız. Alp'lerin hesaptayız daha doğrusu. Çok güçlü, çok atarlıyım.
Göster ama. Göster.
Çok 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 atarlıyım. Çok atarlıyım. Seni keseceğim. Al sana, al. Benim ultim var. Hayvan gibi yer. Yer kaplıyor. Böyle. Böyle.
Arkadaşlar yeni kanal açıp kuzenime. Benim kanalıma da abone olabilirsiniz. Alptuğ Aydoğdu.
Benim kanalım daha güzel olacak. Hep
Daha yeni video arkadaşlar. Kuzenim.
bu benim videom.
Bu benim hesap, sende falan.
Evet, internetimiz çok kötü.
Al. İnternet Türk Telekom.
Türk Telekom. Şimdi bakın ultiyi oraya gideceğim ve gölgelere karışacağım. B. Şimdi ona B yapacağım. B. Öldüm. Dördüncü oldum.
Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.